Arkadaşlar e, tomatolar isyan yapıyor yani tomatolar ve melonlar iki o zaman yani soykırımcı melonlara karşı başlasın. Öf, daha bu arada arkadaşlar titan yapamadım. E, titanlar bir üç bölüm sonra iki bölüm sonra falan gelir veya diğer bölüm. Ama bu bölüm e, titanları daha yetiştirebilmek için bir tane dev yaptım. Tamam. Şimdi dev konuşur. Öf öf. Biz bu titanları nasıl yapacağız? Melonlarım var ama bizde şu anda sadece devler var. Bir on tane falan. Onlardan birisi de benim. Evet, şu anda melon sınırlarına çok yaklaştım. Onları yeneceğim. Sniper bana işler. O yüzden sniper gelirse çevikliğimle böyle zıplamam falan lazım. Dediler bana. Sen kimsin lan? Ben çok güçlü bir melonum. Şimdi seni öldüreceğim. Rüyanda öldürürsün kanka. Bıçak mı istersin, ateş mi? Bunlar sahtedir. Ben sana inanmıyorum. İnanma. Yanınca da inanmayacak mısın acaba? Aa dostum, sen nasıl beni yaktın? Ee, sus lan. Neymiş bir de kaslıymış, beni yenecekmiş. Rüyanda yenersin kanki. Çekiş lan can. Neyse ben de yürüyeyim. Hayır hayır hayır. Asla olmaz, asla olmaz, asla olmaz, asla olmaz. Stop stop stop. Walk al walk. Walk. Tamam, şimdi yürüyeceğim. Arkadaşlar bir şey soracağım size. Bu titanlar neden böyle düşüp düşüp duruyor? Galiba illa bir şey yapmamız gerek ya. Omuzlarından sabitlememiz gerek işte. Neyse artık bu bölümlük dayanın arkadaşlar. Diğer bölüm gerçekten daha güzel bir tane titan yapacağım size. Seveceksiniz de. O zaman devam edelim. Bu, bu arada dünkü yayına girdiniz mi S K'nın Samet kardeşim? Oğlum dört tane Sovyet marşı açtı adamlar. Oğlum sekiz bin lira kazandı adam. Bu ne lan? Yemek molasına çıkmıştım. Kıyafetlerimi soymuştum. Tam kıyafetlerimi giyeceğim. Önüme çıkana bak. Hemen git. Hayır, ben milletim için sana savaşacağım. Soykırımcılara hayır.
Soykırımcı melonlar, soykırımcı melonlar, soykırımcı melonlar. Gel buraya. Üstünden kalkmayacağım senin. Soykırıma hayır. Yan, yan, yan. Kol, kol, kol acısı çekiliyor. Devreler bozuluyor. Kol, kol. Kol kırıklığı, kol kopması. Kol geri yerine takılıyor. Takılıyor. Kol geri alınamıyor. Kol geri alınamıyor. Kol geri alınamıyor. Alınma çabası geri gelecek. Bacak kopması, bacak kopması. Dayanıksızlık hissediliyor. Soykırım evet, soykırım evet. Soykırım, soykırım. Soykırımcı melonlar hedef. Özel mod açılıyor. Tam beş melon daha gelirse imha edilecektir. Olamaz. Ben de yanıyorum. Yanarsam patlarım. Patlarsam da bir sürü melon ve bu yapı hasar görür. Kol kopması, kol kopması. Dayanıksızlık hissedilmeye başlamıştır. Ayak kırılması. Patlama.
Bizim arkadaşlar halletmiş de kendileri de ölmüş.
Lan bu niye sayım yapıyor? bir, iki, üç, dört.
Kanka bunlar kendini imha edebiliyor da.
sekiz,
dokuz. Aaa! Dönsene lan!
İmha edildi. Robot kendini imha,
Kendini imha edebiliyormuş.
Ve Tomato'nun dev robotu böyle ölür. Aslında tam olarak ölmez. Kafasız yaşama modu açıldı. Bazı parçalar daha kopacak. Ve tamamen yaşanacak. Bu bacak koptuktan sonra.
Bacak koptu. Artık yaşanıyor. Ama ayağa kalkılamaz. Gördüğümüz her melona vurabiliriz. Ve bu yaşama süreci tam beş dakika sürecek.
Öldürmüşler robotu.
Tam olarak ölmedi. Hücreler hala zarar görmedi. Ve artık çok güçlü. Bütün parçalar koptu. Artık melonlar robotu tamamen yok etmiş bulunmakta. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bunu deyince melon yanıyor mudur? Yanıyorsa biraz sıkıntı. Tam yanmıyor.
Ee, e, burada ne olmuş lan? Bir tane tomato öldürmüş bizimkiler yine. Tamam da bütün askeri üs niye yok? O ne lan? Sticky bomba atmışlar. Çık lan benim midemden. Çık. Kolum koptu. Tamam attım. Attım attım. Asla şuraya değmemem gerek. Yoksa bir daha sticky bomba. Allah yine yakalandık. Yine yakalandım ya ben bu sticky bomba. Allah'ım galiba öleceğim. Sen bana yardım et.
Kanka duydun mu? Bizim uçaklar havaya kalkmış Tomatoistan'ı yok etmek için. Zaten tek yeneriz oğlum. Evet uçuşlar da durdurulmuş vallahi. Aynen kanka ya, neyse zaten Tomatistan'da ne yapacağız ki? Oğlum diğer yerlere de gidemeyeceğiz. He, o zaman biraz kötü ya. Ne güzel tatile giderdik. Zaten gidemiyoruz ki. Yani çok bir şey değişmemiş. Neyse kanka. Tomatolar tamamen ülkenizden silinmedi. Bunu unutmayın. Ne oluyor lan arkada?
Ya oğlum A K kırk yedi ile bizi mi öldüreceksin? Öldüremezsin. Şimdi abimi çağırıyorum. Abi! Vay seni şeref. Gel buraya. Bırak lan beni. Yo bırakmam. Aa, alın lan bunu. Havadayken de vururum ben sizi. Abi Allah senin belanı vermesin.
Tam ölmedim, ses çıkartmayayım.
Hadi bakalım gidiyorsun. Hayır. Evet. O güçlü oğlum. Havada onu vurmaya çalışır. Ama ıskalar. Ve sadece bir mermi tutar. O da hayati bölgesi. Yani beynine. Ama kendisi de ölüyor. Saçma da.
Yaşıyorum. Allah sen bana yardım.
Keşke söylemeseydin yaşadığını.
A ama abi ya dur, ne yapıyorsunuz ya? Bozuyorsun bak, yapma abi, Allah'ını seveyim, gözünü seveyim yapma.
Oğlum siz soykırım yaparken iyi ama.
Ya abi tamam da şimdi yani siz de bizi öldürüyorsunuz ama olmaz ki.
Oğlum mis gibi de olur, biz soykırımcılara karşıyız kardeşim. Hadi diğer dünyada görüşürüz. Ahiret Ekspres'e hoş geldiniz.
Hayır ya, Ahiret Ekspres ne Ahiret Ekspres?
Ya işte yani ahirete göndereceğim şimdi seni Ahiret Ekspres'te. Hadi bay.
Aaaa!
Ahiret Ekspres bir yolcu daha almıştır. Allah kemiğimi kırdım galiba. Yardım yardım yardım. Ha, Ahiret Ekspres. Şimdi ben sana ahiret, sana Ahiret Ekspres'i göstereceğim. Allah'ım sen bana yardım et. Ahiret Ekspres'miş. Hadi bakayım Ahiret Ekspres'e o gitmiyor. Sen gidiyorsun. Hemen şöyle bıçağı kapalım. Ahiret Ekspres'miş. Kendine ah- Ahiret Ekspres'e gidiyorsun, haberin yok. Galiba tomato bu.
Hayır dur, ben tomato değil.
Lan bu tomato değilmiş. Melonmuş. Benim gözüm kör. Şimdi hatırlıyorum. Bozuktu benim gözüm. Kanka iyi misin?
Allah seni belanı vermesin yavrum.
Ha zaten can çekişiyor. Vurayım bir tane daha. Tam ölsün. Can çekişiyor.
Allah! Ya ne yapıyorsun oğlum? İkimiz de melonuz.
Gel lan buraya. Asıl sen gel. Hadi bakayım, ağlamayacağım. Bıçağı fırlattım.
Bunlar kendi ırklarını öldürüyor lan.
Kendi ırkımı vurmak istemezdim ama bunu zorunda bırakıyorsun lan. Yaşlı adam. Ay yaşlı teyze. Aa, kolum koptu.
Arkadaşım ikinizi gönderememiş. Bir tanesinizi Ahiret Express'e göndermiş. Ama şimdi ben seni de göndereceğim. Hadi bakalım. Hala biraz yaşıyorum. Gel lan buraya. Kardeşlerimi nasıl öldürürsün? Lan oğlum zaten yarım yamalak konuşuyorsun. Git lan bir. Sen ölmüşsün zaten. Neredeyse ölmüşsün. Hadi bakayım, baklavalarımla seni dövdüm. Ço ço ço. Ço. Bizim de
Kaslı tabağı var.
arkadaşlar Apple'lar diğer bölümde yardıma gelir. O zaman video burada böylesine biter.
Bay bay. Abone ol, like.